Turgut Başkanı Çubuklular çok iyi tanır, sever, sayar. Gerekeni 31 Mart'ta Allah'ın izniyle yapar.
Belediye Başkanımız Baki Demirbaş, Cumhurbaşkanımızın göstermiş olduğu Türkiye vizyonuna yakışır projeler ve gönül belediyeciliği yapmıştır.
Hem Çubuk'ta hem de Ankara'da Cumhur İttifakı kazanacak. Cumhur İttifakımız olarak bizlere oyumuzu rekor oyla alıp Cumhurbaşkanımıza o sözü tutacağız.
Çubuklu hemşehrilerimiz kararını vermiş. Efsane Belediye Başkanımız Turgut Altınok Başkanımızı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı yapmaya karar vermiş.
Çubuk'tan da rekor bir oy alarak inşallah Sayın Turgut Altınok Başkanımız başta olmak üzere inşallah Baki Başkanımıza da tekrar göreve getirecek Cumhur İttifakı'nın mührünü vurmuş olacağız.
Çubuk gereğini yapar. Baki Başkan hem de Turgut Başkanımızı da efsane başkanımızı da inşallah sizlerin desteğiyle seçtiğimiz zaman işte Türkiye yüzyılı hız kesmeden devam edecek.
Gece gündüz demeden çalışacak. İşte size gece gündüz demeden sokaklarda bir Altınok olacak inşallah.
Bir neferdir yorulmaz aman aman.